Mehmet Yılmaz, T yirmi dört. Silivri yolları ve hayalet gerekçe. C H P'li Bayrampaşa Belediye Başkanı Hasan Mutlu'nun tutuklanma gerekçesi şu: kuvvetli suç ve kaçma şüphesinin varlığı ve adli kontrol önlemlerinin yetersiz kalacağı endişesi. A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın olası bir Cumhurbaşkanlığı seçiminde Ekrem İmamoğlu'nu karşısında rakip olarak görmemesi için başlatılan operasyonlar dizisi boyunca bu gerekçeyi çok duyduk. Şu anda Silivri'yi dolduran, bazıları eziyet olsun diye başka illerdeki cezaevlerine de nakledilen torba soruşturma kurbanlarının hemen hepsi için aynı gerekçe yazıldı. Birkaç kelime söylediği için Cumhurbaşkanına fiili saldırı yapacağı iddia edilen Fatih Altaylı gibi, artistleri sokağa dökerek hükümeti devirmeye teşebbüs ettiği iddia edilen Ayşe Barım gibi tutuklular da aynı gerekçeyle halen hapishanedeler. Bu tutuklama gerekçesine artık hayalet gerekçe demeyi öneriyorum. on yedinci yüzyılda A B D'nin New England bölgesinde yer alan Massachusetts eyaletinin bir kenti olan Salem, cadı avı ve cadı mahkemeleriyle biliniyordu. Dini taassup ve bağnazlık o yıllarda kendini öyle ortaya koymuştu. Bu cadı mahkemelerinde cadılık yapmakla suçlanan kadınlara karşı kullanılan kanıtlardan biri hayalet kanıt olarak tanımlanıyordu. Salem'in cadı mahkemeleri için hayalet kanıtlarda iğne batırılmış bal mumu bebekler gibi somut delil kabul ediliyordu. Çünkü Salem'in yargıçları cadıların kendilerinin yapmak istemedikleri kirli eylemlerini hayaletlere ya da kendilerine benzeseler de cismani olmayan bazı yaratıklara yaptırabildiklerine inanıyordu. Şöyle bir örnekle açıklayayım. Cadı olduğu ihbar edilen bir kadın cadılık yapmadığını söylüyor. Ancak bazı tanıklar da var ki bilmem hangi gün falanca saatte şöyle bir kılıkta cadılık yaparken kadını gördüğünü iddia ediyorlar. Kadın bunun üzerine tanıklar yardımıyla iddia edilen gün ve saatte söz konusu yerde olmadığını kanıtlıyor. Tanıklar mahkemede evet bu kadın o saatte orada büyü yapıyor olamaz diye ifade verseler bile bu ifadeler geçerlilik kazanmıyor. Sanığın kendi lehine yapılan tanıklıklarla kanıtlayabileceği tek şey aslında cadı oldu. Çünkü Salem mahkemelerinin yargıçları cadıların kendi benliklerini aynı anda birden fazla yerde bulundurabildiğine inanıyorlardı. Kadın cadıydı çünkü aynı anda hem bir yere gidip büyü yapabilirken aynı anda tanıklar huzurunda bambaşka bir yerde bulunabilme yeteneğine sahipti. Hayalet kanıt sorunu akıl dini yobazlığın önüne geçene kadar uzun yıllar boyunca New England bölgesinde çok can yaktı.
Son günlerde yolu adliyelerimize düşüp de tutuklanmadan adli kontrol önlemleriyle çıkmayı başarabilen tek kişi, benim takip edebildiğim kadarıyla Can Holding soruşturmasında Kenan Tekdağ oldu. Hakimler önlerine kim gelse tutukluyorlar. Çünkü soruşturulan kişi ya da avukatları ne derse desin, nasıl kanıtlar sunarlarsa sunsunlar, hakimleri aksine ikna edemiyorlar. Kuvvetli suç ve kaçma şüphesinin varlığı ve adli kontrol önlemlerinin yetersiz kalacağı gerekçesi artık bir tür hayalet kanıt olmuş durumda. Suçsuzum demek, lehimdeki delilleri değerlendirmiyorsunuz demek, kaçmak için bir nedenim yok demek yeterli gelmiyor. Hatta böyle söylerseniz bir bakıma kaçacağınızı itiraf etmiş de sayılıyorsunuz. Onun için bu tutuklama gerekçesinin adını artık koyma vakti geldi diyorum. Hayalet gerekçe uygun bir isimlendirme olur kanısındayım.